Refah Partisi olarak bizler, Refah Partisi olarak bizler. Kavga etmek için, kavga etmek için gelmiyoruz. Çatışmak için, çatışmak için gelmiyoruz. Cezalandırmak için, cezalandırmak için gelmiyoruz. Yıkmak için gelmiyoruz. Yıkmak için gelmiyoruz bütün hayırlı hizmetlere teşekkür etmek, teşekkür etmek. Bu hayırlı hizmetleri yapanları tebrik etmek için geliyoruz. Tebrik etmek için geliyoruz. Yapılan hizmetleri görmek ve takdir etmek için geliyoruz. Etmek için geliyoruz. Ve yine bununla birlikte yanlışları da doğrusunu ortaya koyarak düzeltmek için geliyoruz. Cenab-ı Allah yürüyüşümüzü hayırlı ve mübarek eylesin. Bugün İslam alemi için, ülkemiz için tarihi bir adımı atıyoruz.